Şu anda Beykoz Belediyesi'nde nasıl bir hava hakim? İşte bu soruları cevaplaması için sözü Flash Haber muhabiri Yasin Emre Gök'e bırakıyoruz.
Kardelen Dönmez, sizin de belirttiğiniz gibi dün akşam saatlerinde Beykoz Belediye Başkan Vekili Özlem Vural Partisi'nden, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettiğini açıkladı ve sabah saatlerinde bir son dakika gelişmesi daha yaşandı. İki kişi partiden, yani Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesinden ayrıldığını söyledi. Bunlar Murat Uzun ve Uğur Gökdemir de partiden ayrıldıklarını açıkladı. Önemli açıklamaları vardı. Şunu söyledi Uğur Gökdemir: bu partide ben kendimi yalnız hissettim. Her gün omuz omuza olmamız gerekirken parti daha da kargaşa yaşandı ve bu yüzden de partimden istifa ediyorum. Tabii Özlem Vural da önemli açıklamalar vardı. Sizin de belirttiğiniz gibi Adalet Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi ve Beykoz halkından destek gördüm. Kendi partimden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden hiçbir şekilde hiçbir zaman bir destek görmedim ve partim içerisinde kargaşa vardı, mobbing vardı, tehdit vardı. Bu yüzden partimden istifa ediyorum açıklamalarını yaptı. Peki Beykoz Belediyesi'nde neler oldu geçtiğimiz zamanlarda? Alaaddin Köseler 27 Şubat'ı gösterdiğinde yolsuzluk operasyonu kapsamında bir gözaltına alınmıştı ve 4 Mart'ta da tutuklanıp görevinden uzaklaştırılmıştı. 10 Mart'ta da Özlem Varol, Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyesinden başkan vekili olarak buraya Beykoz Belediyesi'nde aslında göreve başlamıştı. Zaten geçtiğimiz günlerde şöyle bir şey vardı. Alaaddin Köseler Silivri cezaevinden çıkmıştı tutuksuz olarak. Daha sonra savcı bir itirazda bulunmuştu ve 2 gün önce yeniden tutuklanıp Silivri cezaevine gönderilmişti diyelim. Şunun altını tekrar çizelim. Son dakika bir gelişme yaşandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nden, yani belediyeye ait iki meclis üyesinden iki kişi partisinden istifa ettiğini açıkladı ve şunun altını çizdi. Partim beni yalnız bıraktı. Kendimi yalnız hissediyorum partide. Murat Uzun ve Uğur Göktepe, zaten onun öncesinde dün akşam saatlerinde de başkan vekili yine istifasını açıklamıştı. Bizler burada haber nöbetimize devam edeceğiz. Aktarmalar oldu.